Gündemin Sesi programından merhabalar. Eğitimde sorunlar hiç bitmiyor ama gündeme damgasını vuran en önemli konu bu sene hijyen sorunu. Haftanın 5 günü bulundurulması gereken temizlik görevlisi haftanın 3 güne indirildi ve asgari ücretin yarısı maaşıyla. Peki bu okullarda ne tür sorunlara neden oluyor? Temizlik görevlisi çalışabiliyor mu okullarda? Bunu velilere soracağız. Sorunların neler olduğunu onlar anlatacaklar. Biz dinleyeceğiz. Okuldaki sorunlar neler?
Temizlik.
İşte nedir bu temizlik sorunu? Bize bir anlat, neler oluyor?
Ya şimdi biz burada çalışıyorduk geçen sene.
Evet.
Ama yani 8.000 dediler.
Şu an 8.000 oldu İşkur dolayısıyla.
Evet, yani çok az. Yani bu kadar da olmaz yani. Biz sabahtan akşama kadar 8 saat boyunca çalış. O parayı kimse kabul etmez. Neyine yetecek? Kirana mı, çocukların ihtiyacına mı? Hiçbir şeye yetmez yani. O yüzden biz de kabul etmedik, çalışmayacağız.
Çalışmayacaksınız.
Evet.
Peki sizin çocuğunuz burada okuyor ve şu...
Burada okuyor ve okul çok içler acısı yani. Çok pis.
Evet.
Her yer çok kötü.
Peki velilerden bunun için bir ücret talep ediliyor mu?
Hayır. Yani daha öyle bir talep almadılar yani. Ama okulun içi her yer çok kötü. Evet.
Temizlik açısından.
Evet.
Peki bu öğrencilerin sağlığı konusunda sizin tedirginliğinizi arttırıyor mu?
Pislik içinde yani. Tabii o yani çocuklarımızın hasta olacağını, uyuz, daha kötü şeyler yani tuvaletler, her şeyden de yani çok korkuyoruz.
Peki çocukların beslenmesi ne durumda bu?
Yani beslenmesi idare ediliyor.
Yani siz gönderiyor musunuz yoksa okul ne kadar mal oluyor size?
Biz gönderiyoruz. Yani durumumuza göre. Yani ekmek arası bir poğaçadır öyle. Evde elimizden gelinceye kadar evdeki şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yani kendimiz karşılamaya çalışıyoruz. Öyle yani.
Tamam. Peki hani bütçenizi ne kadar zorluyor onu soracağım. Hani bütçemizi az.
Çok zorluyor. Çok zorluyor.
Kaç çocuk okutuyoruz?
3.
3 tanesi. Peki bunların ihtiyaçları ne kadar tuttu sene başında?
Yani hesaplamadım ama bayağı bir tuttu. Ve hala da öyle.
Hala devam ediyor.
Hala devam ediyor. Çocukların kitabıydı, şuydu, buydu. Yani çok var.
Araba geliyor, seni şuraya alayım, bir de şu okullardaki temizlik sorununu velilerden öğrenelim diye.
Çok istiyoruz ama yok, kimse gelmiyor yani, yanaşmıyor.
Şu anda bir temizlik görevlisi yok.
Yok, hiçbir şey yok. Evet. Çocuklar artık lavaboya gitmek istemiyorlar. Eve gelip ağlıyorlar, gitmiyoruz diyoruz. Yolda şey yapıyor, affedersin. Çok zor yani.
Peki hani veliler bu konuda ne düşünüyorlar? Hani şu an sizden bir ücret istendi mi?
Yok.
Hı.
Yok yok.
Peki bu sorunun giderilmesi için herhangi bir çözüm söylendi mi?
Yok, bir şey daha söylemedik.
Peki bu çocukların sağlığını etkiliyor mu onu?
Etkiliyor tabii, etkilemez mi? Hasta oluyorlar, grip olmuyorlar mı? Mikrop kapmıyorlar mı? Her şey var.
Okullar hiç hijyenik değil. Pislik içine gidip bakabilirsiniz. Bir şey yok.
Sen anlat gelsin, sen ne gördün?
Benim zamanım yok, zamanım olsa söylerim ben. Bak yola bakın, hem arabalar hem çocuklar.
Bize okullarda ne tür problemler var bir dinleyelim sizi.
Vallahi okullarda temizlik problemi var. Hijyen problemi sıfır. Yani benim çocuğum da okul okuyor ama hastalık kaptı yani. Daha yeni okullar açıldı. Bu yani şimdilik bunlar.
Peki şimdi bu temizlik sorununu gidermek için velilerden mi isteniyor bu ücret yoksa?
Tabii ki biz mi aldık mesela, koli koli aldık götürdük mecbur. Senelik aldık.
Senelik.
Evet.
Peki bu temizlik için tutulan işçiler onlar da şu an işkurdan sağlanıyor ve ücret az diye işi bulmakta zorlanıyor. Veliler temizliyor mu gerçekten okulu?
Ben onu bilmiyorum çünkü ben şu an temizliğe falan gitmedim. Ama temizliyorsa da bu Milli Eğitim Bakanı'nın ayıbıdır yani. Olmaması gereken bir şey.
Gördüğünüz genel olarak problemler ne? Şu an sadece temizliği konuşuyoruz ama başka ne?
Yani şu anda onu görüyorum. Bir de mesela bu okul sabahçı öğlenci olduğu için mesela kendi çocuğumu bu okula yazmadım. Neden? Çünkü sabah erken vakitte gelecek. Saat 1'e kadar ne alınacak o dersten? Uykulu bir şekilde. Ondan sonra diğer grup gelecek. Bu olmaması gerekiyor mesela. Diğer okulu tamamlayıp bunları almaları lazım. Yani tam zamanlı.
Peki şunu soracağım. Şimdi öğrenciler yeterince beslenebiliyor mu? Bir öğün ihtiyaçları
Yani olmuyor tabii ki. Ücretsiz mesela sağ olsun Beyoğlu Belediyesi yapmış bizim bu belediye. Beslenme projesini gerçekten takdir ediyorum. Yani diğer semt, diğer ilçelerde de olması gereken bir şey. Yazık günah, biri getiriyor, diğeri getirmiyor, ona bakıyor.
Okuldaki temizlik sorununu.
Valla bence sınıfa girin görürsünüz her şeyi.
Sınıflara, lavabolara girin bakın görürsünüz. Ondan sonra konuşursunuz.
Gidin orada görün kendi gözünüzle. Böyle her yer tıklım tıklım pis, leş gibi. Valla kim olsa çocuğunu gönder.
Şu an temizlikçi var mı?
Hayır, temizlikçi yok.
Temizlikçi yok.
Cuma günü de yoktu temizlikçi.
Tuvaletler o kadar pis ki çocuklar yani elini sürse mikrop kapacak derecede. Çok kötü. Yani temizlikçi yok.
Normalde çocuklarımız hastalanmıyor.
Lavaboları geçtim. Sınıflar da aynı şekilde. Hiçbir şekilde temizlik yok yani bu okulda. Çok kötü.
Evet. Çocuklar okula geldiği zaman sonra hastalık oluyor, mikrop oluyor. Neden dolayı bu? Normal okula getirmediğimiz zaman çocuklarımıza bir lokma ateş olmuyor. Okula başlıyor, ikinci, üçüncü gün ateş oluyor. Enfeksiyon kapıyorlar. Neden kaynaklanıyor bu? Okulun pisliğinden kaynaklanıyor. Devlet buna bir çare bulması lazım.
Velilerden ücret istendi mi?
Yok, şu an istenmedi. Hiçbir ücret istenmedi.
Peki çocukların beslenme durumu ne kadar? Dengeli beslenebiliyorlar mı? Sizin bütçeniz ne durumda?
Elimizden geldiği kadar dengeli beslenmeye çalışıyoruz.
Yeterli olabiliyor mu?
İşte çok yeterli olmuyor ama yettiği kadar.
Size de soralım mı okullarda temizlik?
Canım valla çok berbat. Çocuklar hep hasta olmuş. Bir eleman yok. Artık az maaş veriyorsun. Kimse gelmiyor. Perişan oldun çocuklar. O kadar yani. Yani böyle temizlik istiyoruz.
Peki şimdi tek sorun temizlik mi? Onu tamam, temizliğe biraz daha detaylı inmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
Çünkü hani tam olarak ne oluyor, çocuklar hastalanıyor mu?
Çocuklar hep hasta oluyor. Çocuklar yani böyle okul çok berbat.
Kimse gelmiyor, maaş az veriyor. O ne için? Böyle eleman istiyorum, eleman gelsin, böyle temizlik yapsın. Çocuklar hasta olmasın. Yani o kadar. Ben böyle istiyorum. Teşekkür.
Öyle istiyorsun, bir de şunu da soracağım. Şimdi bu çocukların beslenme durumunu da soracağım. Dengeli beslenebiliyorlar mı? Elinizden yani sizin gönderdiğiniz yetiyor mu? Ne oluyor?
Ben hiç almamışım.
Hı hı.
Ben almamışım vallahi. Ben bilmiyorum nerede alıyorsun, ben almıyordum. Yemin ederim bilmiyorum.
Hı hı.
Hiç almamışım.
Ne kadar veriyorsun? Çocuğa harçlık veriyor musun?
Ben veriyorum mecbur.
Peki ne kadar veriyorsun?
Vallahi bir meyve su veriyorum.
Hı hı.
Bir ekmek arası veriyorum. O kadar veriyorum yani mesela.
Sana ne kadar mal oluyor bu haftalık? Sadece haftalık çocuğun sadece bu ihtiyaç.
Haftalık mesela kızım en azından 200 veriyorum. 200.
Kaç çocuk okutuyorsun?
Bir tane.
Bir tane 200.
Bir tane. Çünkü vallahi az şey değil, memnun değil.
Yetiyor mu çocuk hani? Hı.
Memnun değil dedi, ana sen az veriyor. Ama yok, baba hasta. Baba yerde yatalak. Ben de çalışmıyorum, ben hastayım.
Temizlik problemi var biliyorsunuz. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Yani çocuklarımız için güzel olmasını istiyoruz ama maalesef olmuyor yani.
Peki hani siz ne tür sorunlarla karşılaştınız? Biz şu an evet temizlik sorununu gündeme alıyoruz ama hani siz ne görüyorsunuz?
Yani pis tuvaletler ıslak siliyorlar. Çocuklar düşüyor, tuvalette ne peçete var ne sabun var.
Peki bunlar velilerden istendi mi?
Olduğu zaman yani istendi evet maalesef. Zaten bunları zor okula getiriyoruz. Bir de ıslak mendil peçetesini biz alıyoruz. Bilmiyorum yani ne olacak.
Peki bu şu an bu temizlik sorununu çözülmesi için ne söylersiniz? Onu sorayım.
Bir an önce temizlikçi bulsunlar. Çünkü çocuklar hasta oluyor, gelemiyor. Mesela benim 4 tane öğrenci var. Bugün oğlum gelemedi, hasta oldu.
Hasta olduğu için. Okula başladığından sonra mı hasta oldu?
Aynen öyle, hasta oldu çocuk, soğuk algınlığı oldu. Bilmiyorum neyi var. Hasta sağlık ocağına götüreceğim şu an.
Peki şunu soracağım. Çocukların beslenme durumu nasıl? Onu da bir sorayım.
Nasıl yani?
Yani şu anda yeterince beslenebiliyorlar mı? Dengeli beslenebiliyorlar mı?
Evet, dengeli beslenme zaten aile ayarlıyor, biz ayarlıyoruz. Güya devlet beslenme şeyi de yaptı bize. Ben alamıyorum. Benim eşim cezaevinde.
Ha, çocuk cezaevinde olduğu için
Alamıyorum. Bana hala diyorlar ki yeni liste, yeni liste.
yeni.
Bak ben öbürünü, bak ben nerede o ana sınıfın oğlanı getiremedim. Daha eksiklerini alamadım ben onu.
Eksiklerini alamadığınız için çocuk okula başlamadı.
Aslan ama beslenmesi yok, hiçbir şey yok. Neyle getireceğim ben bunu okula? Güya bana hala diyorlar ki yeni liste, yeni liste.
Bu yeni liste nedir? Ne var içinde?
Yeni liste dediği şey ya, kaç kişi başvuruyor ya.
Hı.
Onları biz alanlar alıyor. Mesela ben hala alamadım. 3 hafta oldu başvuralı. Hala alamadım. Kime şikayet edeceğim? Devlete devlete mi şikayet edeyim? Ya
Peki şunu soracağım. Hani siz şu an kendi bütçenizden 4 tane çocuk okutuyorsunuz. Evet. Ne kadara mal oluyor sadece beslenmesi?
vallahi ben bunların beslenmesini bakkaldan borç alıyorum. Her ayda 3,5 milyar bakkala borç ödüyorum. O şekilde getiriyorum. Çünkü eşim cezaevinde, yani çalışamıyorum da. Bir tane de normalde 5 tane çocuğum var. Bir tanesi bebek. Yani ben de çalışamıyorum maalesef.
Gel sana sorayım işte bunu bize bir anlat okuldaki sorunu. Şöyle bir dön bakayım. Heh. Gel.
Vallahi ne yapayım bak çocuklarımın gözüne.
Düşeceksin.
Zaten hastayım bak gözümü yok. Protez var gözümde.
He.
Kaza geçirdim ya.
Geçmiş olsun.
Ya kardeşim Milli Eğitim Bakanı para vermiyor diyor, vermiyor.
Evet.
8 milyara kim çalışacak bu devde? 8 milyara bir temizlik parası değil. O yüzden diyor ki şey yapmıyor belki. Kim ben olsam hayatta 8 milyara çalışmıyorum.
Peki hani şu an sorun ne? Tamam kirli.
Sorun temizlik yapmıyor.
Hı hı.
Ha?
Peki hani şunu da soracağım. Hani temizlik evet büyük bir sorun ama şu an çocukların beslenmesi de önemli bir konu.
Yok beslemesi veriyoruz.
Hı. Size ne kadar mal oluyor?
Cumhurbaşkanı, belediye başkanı veriyor beslemeleri.
Nedir bu mesela? Bunu bir söyler misin? Beyoğlu için mi bu?
Evet, Beyoğlu için veriyorlar.
Ne var bunun içinde?
Ya kahvaltı, çocuk beslemesi, meyve sudur, muzdur, meyvedir, kahvaltılık şeyler veriyorlar.
Günde bir öğün mü? Kaç öğün?
Yok, haftada full veriyorlar.
Haftada 5 gün ama işte sabah veriyor, öğlen mi veriyor, akşam?
Evet. Öğlen.
Öğlen.
Evet. Ya her şey dört dörtlük ala var yukarıda. Tamam, hadi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sana soralım bu okullardaki temizlik sorunu nedir?
Ya bizim çocuklarımız çok problemli zaten. Yani benim çocuğum 2 gün geldi. Üçüncü gününde göz enfeksiyonu oldu. Yani okullar çok hijyeniksiz, hiç temizlik yapmıyorlar. Hademe yok, güvenlik yok. Yani çocuklarımızı buraya bırakıyoruz ama bütün çocuklarımız Allah'a emanet.
Siz güvenlik de yok dediniz.
Güvenlik de yok, yani hiçbir şey yok. Çocuklarımızı buraya bırakıyoruz. Çocuklarımız hepsi hani Allah'a emanet. İnan ki bir tane arkadaşım çocuğunu bıraktı, daha böyle konuşuyordu. Baktım çocuğu buraya geliyor, annesini arıyor. Yani o çocuk annesi o an oradan olmasa ne olacak? Bunun sorumluluğu kim verecek bize? Yani bir an önce devletin hani böyle okula bir el atmasını istiyoruz, hademe istiyoruz, güvenlik istiyoruz. Yani okula yeteri kaynaklar yok mesela.
Bu kaynaklar neler mesela?
Mesela kaynaklar biz istiyoruz ki hafta sonları çocuklarımız hani böyle geri kalan çocuklar, gelişim eksikliği olan çocuklarda mesela hani müfredata göre gidiyorlar, bu yeterli olmuyor onlar için. Biz istiyoruz ki hani hafta sonları 3 saat de olsa 2 saat de olsa bu çocuklara mesela etüt verebilirler. Hani veliler kendi aralarında para toplayıp bu çocuklara kaynak alıp onları hafta sonu böyle şey hani etüt halinde bu çocuklar böyle hani ne desem böyle gelişebilirler. Çünkü Beyoğlu'nun böyle Şişli'den, Mecidiyeköy'den, Beşiktaş'tan hani hiçbir eksiğimiz yok ama gerçekten Beyoğlu'nun halkına, çocuklarına, eğitimine hiçbir şekilde önem vermiyorlar. Biz istiyoruz ki en yakın zamanda devlet hani böyle okullara el alsın, hademe olsun, güvenlik olsun. Yani yeteri alanda kaynaklarımız yok.
Evet, bir de şunu da soracağım. Hani evet temizlikçi yok, temizlik görevlisi yok, güvenlik yok.
Güvenlik yok. Evet.
Bir de bunun yanında temizlik malzemeleri konusunda veliler ne yapıyorlar?
Ya veliler şöyle, zaten öğretmen bize liste veriyor. Listede biz sıvı sabun alıyoruz. Ondan sonra sıvı sabun alıyoruz.
Çocuklar bir saniye.
Ondan sonra ıslak mendil alıyoruz. Kağıt peçete, her şeyi biz alıyoruz. Yani her şeyi biz karşılıyoruz. Karşımızda muhatap da görmüyoruz biz. Yani kendi bütçemizden kısıtlıyoruz. Okula temizlik malzemesi alıyoruz değil mi arkadaşlar? Hepiniz öyle değil misiniz?
Peki şunu da soracağım. Ne yapacak? Yani veliler olarak...
Islak mendil alıyoruz, sabunu alıyoruz, peçetesini alıyoruz, her şeyini.
Yani evet. Yani tuvaletler leş gibi.
Yani okulda ne temizlikçi var ne hiçbir şey. Şu an pislik içinde yani çocuklarımızın sağlığı için.
Evet, okullar leş gibi.
Ya abi hemen cevap
Bu milletvekillerinin çocukları nerede okuyor? Bilen var mı milletvekillerinin çocukları nerede okuyor? Bu devlet okullarındaki pisliği görsünler gelsinler buraya. Oturmasınlar koltuklarında.
Benim çocuğum hani tuvalet ihtiyacını hiçbir şekilde burada karşılamıyor. Kendi içinde tutuyor, eve gelene kadar diyor ki anne gidemiyorum, diyor ki midem bulanıyor. Yani benim çocuğum ya zaten hastalandı, göz enfeksiyonu oldu. Şimdi idrar enfeksiyonu falan da mı geçirsin? Tuvaletlerin kapısı kırık, çocuklar mesela kapıyı çalıyorlar, birbirlerine şey yapıyorlar, rahatsız ediyorlar. Bir öğretmen var. Ha mesela öğretmen kime yetişecek? Bir de sınıflar mesela yeteri öğretmen şeyi de yok. Bak benim kızım ikinci sınıfa gidiyor. Bir tane öğretmenin ataması olmadığı için o sınıfı hepsini...
Öğretmen eksikliği de var.
Öğretmen eksikliği de var. İkinci sınıfın bir tane öğretmen ataması oldu. Şu an öğretmen yok. O çocukların hepsini gitmişler farklı hani diğer sınıflara.
Farklı sınıflara dağıtmışlar.
Evet. Mesela bizim sınıfımız 24 kişiydi. Şimdi 32 kişi oldu. Öğretmen yani 4 saatte 32 kişi nasıl yetişsin? Yani kesinlikle böyle devletin bu şekilde bir an önce el atmasını istiyoruz.
Peki bir şey çok özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Şimdi veliler olarak bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Yani biz şunu idareyle zaten toplantı olacak. Toplantı olduğu zaman biz veliler olarak diyoruz ki hani aylık mesela haftalık herkes 10 lira, 5 lira, 20 lira verirse biz kendi aramızda böyle bir tane güvenlik görevlisi.
Peki devlet varken neden veliler böyle bir şey yapmıyor?
Ama çare bulmuyor ki biz bunu kendi çocuklarımız için yapmak zorundayız. Çünkü çocuklarımız Allah'a emanet şu an okulda, değil mi arkadaşlar? Evet. Yani hepiniz de konuşun.
Bir de şu yolda mesela şu caddede her sene bir kaza oluyor.
Evet.
Onu da yapmasını istiyoruz yani bu yol bizim çocuklarımız için çok tehlikeli.
Yol tehlikeli zaten. Yani biz kaç defa belediye mesela biz yazılı imza gönderdik, yani toplandık, idare hepsini bildirdik, dedik ki hani yaya geçidi yaptılar da ama çok hani saçma bir yerde yaptılar ki hani çocukların hiç kimse orada olmadı, uzakta. Işıklar mesela bir burada var, bir de Dolapdere'nin orada var.
Tam yola okula giriş yerinde yok.
Evet, evet, hiçbir şekilde yok. Üst geçit istedik, talebimize yok dediler. Ondan sonra ışık istedik, ona da yok dediler. Şu an hani hepimiz veliler, öğrenciler, hepimizin canı Allah'a emanet.
Saat böyle 6 gibi burada olmanızı isteriz. Bizim sesimizi duyurun. Muhtarlığa gittik. Valiliğe gittik, belediyeye gittik, ilçe milliyetime gittik. Hiç yok da bu yolu, bu kampüsün yolunu bize alsınlar. Hiç yok da çocuklarla trafik işte karışmasınlar diye maalesef bize müsaade etmedi. Çocuklarımızdan şikayetçi oldular. İşte yok sesini yükseltiyorlar, yok bağırıyorlar, yok çağırıyorlar. Gerçekten de öyle bir eziyet. Her gün çocuğumuzu bugün sağ salim eve yetiştirdiğimiz kuşkusuyla biz gelip gidiyoruz. Artık eğitim bu okuldan dolayı da gözümüzde kararmış. İki okul 4-5 senedir iç içedir. Yani bu ne insanlar?
Nasıl yani iki okul?
İki okul. Biz şu anda bu okulda misafir olarak 4 senedir misafir.
Bizim okulumuz yıkıldı.
Öğrenciler de buraya taşındı.
Okulumuz depreme dayanıklı olmadığı için yıkıldı ve okulumuz olmadı.
Misafir olarak buraya geliyor.
Her sene bu sene her sene. Yani benim çocuğumun okuduğu okul şu an benim kızım 8. sınıf öğrencisidir ve şu an benim çocuğum 1. sınıftır. Halen buraya gidiyor. Kaç tane Taksim meydandan ben buraya geliyorum. Bu kadar diyebilirim.
Okullar, arabalar, insanlar çok iç içe.
Biz eski okulumuzu istiyoruz. 4 sene oldu bu okul yıkıldı.
Şu an
Ha yapılacak, ha yapılacak.
İç içe.
İnsanların... Olsun, konuşsun.
Ya yok
Hayır lütfen gel gel.
Hak ona da tanıtılsın çünkü.
Evet. 4 senedir bu okul yıkıldı. Hala okulumuz yapılmadı. Bu çocuklarımız ta oradan bu okula getiriyoruz. Şu an bu okulda Pislik içinde kalmış. Tuvaletler leş gibi kokuyor, çocuklar giremiyor, dişli tutuyorlar altına.
Evet.
Temizlik görevlisi yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiç yok, hiçbir şey yok. Yani kısaca biz eski okulumuzu istiyoruz.
Yani temizlikten ziyade biz ilk önce çocukların sağlığını istiyoruz.
Çocukların sağlığı her şeyden önemlidir.
Yani şu yola bir çare bulsunlar.
Ya çocuklarımızı götürüyoruz, bu pisliğin içine bırakıp gidiyoruz.
Baksanıza okul önünde kocaman araba. Yani kendi gözünüzle görüyorsun. Bir de yani
Bu otelin önünden geçtiğimiz zaman da bize kızıyor.
İnşaat.
evet.
Evet, şuradaki otel sıkıntılıydı. Biz ikidir geliyoruz.
Evet, evet. Hani bunu söylediğimiz zaman da diyorlar ki bu bir özel mülktür. Hani kapatıyorlar güvenlik görevlisi.
Evet, geçemiyorsunuz.
Evet geçemiyorsunuz diyorlar. Biz de şu yolu kullanıyoruz. Yolda da hani hiçbir şekilde geçilmiyor. Görüyorsunuz kocaman arabalar. Hani Allah korusun hepimizin çocukları, biz, siz hepimiz zarar görebiliriz.
Ama gerçekten de şu an eğer bizi dinliyorsanız bizim sesimizi duyurun. Daha yetkililere, Cumhurbaşkanına, gereken kimse gerçekten de biz sesimizi imza topladık.
Evet. İl ilçe emniyet müdürlüğüne, il müdürlüğüne hepsine.
Ben yaklaşık 1000'e yakın imza topladım.
Geçen sene.
İmzalarımla her yere gittim. İmza insanın şahididir, değil mi? Kimse elini kolunu sarar, kimse kimsenin yerine imzayı kullanamaz. Ve bu imzalarla her kapıya çaldık. Hiçbir kapı bize açılmadı.
Hiçbir muhatap yok karşımızda yani.
Muhatap olmadılar.
Sadece şey için bu trafik.
Okulumuzun, hayır, okulumuzun olması ve bu trafiği ya bu inşaat, burası hep inşaat malzemelerini satan yerdir. Çocuklarla yani okulla birbirine olamaz, iç içe olamaz. Maalesef motorla burun buruna geliyoruz, arabayla burun buruna geliyoruz, silindirle burun buruna geliyoruz. Bunu yani gerçekten
Şu ana kadar şu görüntüleri de çekebilir misiniz?
de yaklaşık 4 senedir bu ızdırabı çekiyoruz.
Evet, kalabalık bir yer, hem dar ve
Evet.
Şu an sakindir. Gerçekten de şu an sakin.
bu şu an sakin hali mi?
Evet, sakin halde. Akşamüstü gelseniz daha çok nasıl diyeyim, görseli görmüş olursunuz.
Evet. Veliler daha çok var.
Böyle yani artık yani sesimizi duyurun. Ricada bulunuyoruz.
Yani bu konuda çok mağduruz. Bir an önce mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Hani bu konuda gerçekten biz hem veliler hem öğrenciler bir de idare de hani bu konudan müzdarip değil. Evet. Çok mağduruz. Hem idare olarak, veliler olarak, öğrenciler olarak çok mağduruz bu konuda. Gerçekten sesimize ses olmanızı istiyoruz.
Valla okul çok uzak. Okulumuz yukarıdaydı, yıkıldı.
Eski okul.
Eski okul.
Ha, siz de o öğrenci taşıdınız.
4 yıl önce, evet 4 yıl önce benim 5 tane öğrencim var, ikizlerim var. Şu an 3 kızım evde. Bıraktım çocukları buraya kadar. Eve gitsem akşam olur. Yine geri dönsem yani diğer çocuklar ne olacak? Okul çok uzak. Yapmasını istiyoruz.
Eski okulun. Peki şu an buradaki durum nasıl?
Eski okul. İyidir yani, idare ediyor.
Temizlik durumu nasıl?
Temizlik yok. Temizlik sıfır.
Sıfır maalesef.
Sıfır. Çocuklar hepsi hasta oldu. Vallahi hastalık var.
Hepsi göz enfeksiyonu geçirdi benim kızım yani.
Aynen göz
Özellikle de veliler göz ve evet.
Ondan dolayı mesela sürekli masaları, hani masalara dokunuyorlar, sıraya dokunuyorlar, gözlerine eli dokunuyorlar.
Evet.
Benim çocuğum hani 3. gününde göz enfeksiyonu geçirdi.
Bir de servis istiyorum.
Evet, evet.
Bizim mahalleye servis gelsin.
Bir de bulaşıcı yani göz enfeksiyonu.
Evet.
Bir tane krem yazdı ona.
Teşekkür ederim.
Yazın gene idare ediyoruz ama kışın gerçekten de yolumuz çok uzun ve çocuklar küçüktür.
Servis istiyoruz.
Yağmurda çok zorlanıyoruz.
Servis gelsin. Gerçekten.
Biliyorsunuz İstanbul'un kışı sürekli yağmur, yollar yani kaygandır.
Sen de yukarıda oturuyorsun. Servis istiyorum. Ben de istiyorum. Benim 2 tane öğrencim var.
Yani yardım edilirse çok seviniriz.
5 tane öğrencim var.
Yani özellikle şu yollara yani hani bir çözüm bulsunlar.
Eğer her biri bir tanesi burada.
Bu hafta Beyoğlu Dolapdere'de bulunan bir ortaokulun önündeydik ve velilere okullarda yaşanan hijyen sorununu sorarken veliler sadece hijyen sorunuyla ilgili değil, çok başka problemleri de bize aktardılar. Bunları da zaten ekranlarınıza yansıttık. Ve şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.